Hadi eyvallah.
Oldu, çok öptüm, hadi kendine iyi bak. Nereye oğlum, işimiz gücümüz var.
Aynen abi, bir küçük işim var. Ben seni bulurum. Akşama buluşalım. Tamam. Akşama. Akşam buluşalım dememiş miydik?
Takip edince çakıyor musun diye test edeyim dedim.
Sen de geri dönerim diye arabayı almadım Ali.
<laughs> Ezel.
Heh.
Ne yapıyorsun oğlum bu Eyşan'la?
Hiç. Oğlumu görmeye geldim, suç mu?
Yok değil tabii. Bir de şu Kenan Birkan. Ne zaman göreceğiz?
Yavaş yavaş Ali. Yavaş yavaş.
Ya bir de şu Serdar meselesi.
Ali! Şimdi değil. Şş. Hadi gel gidelim seninle bir delilik yapalım.
Tefo ben çıkıyorum şimdi. Sen de şöyle yapıyorsun.
Geldim abi.
Ay neresinden adam edeyim ki ben bu evi ya? Eski ev ne güzeldi. Ah çıkıyor muyuz? Ne? Ben gelmiyorum değil mi? Bu ne şimdi ya?
Az sabır Şebnem ne olur. Bak beraberiz işte. Eski günlerdeki gibi.
Sabır. Hah, doğru tabii. Bıçaklandım. Adam gibi bir iş buldum bıraktım. Hoş değil yani. Bencillik etmeyeyim değil mi? Bekleyeyim.
Açma şu konuyu Şebnem. Öldürecek beni. Öleyim mi?
Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak Tevfik. Baksana halime. Tony Soprano'nun karısı gibiyim. Böyle iş mi olur ya? Siz mafyacılık oynarken Şebnem evde beklesin.
Şebnem. Bizim için yaptığın fedakarlığı asla unutmayacağım. Bizi kurtardın sen. Az şey mi bu? Tony Soprano'nun karısı değilsin sen. Kendisisin.
Ya <laughs> Tevfik.
Tamam gel. Gel buraya. Gel.
Of Tevfik.
Sabır. Biraz sabır.